Herkese merhaba arkadaşlar, ben Atilla Çetin. Bugünkü çalışmamızda robotik kodlama dersimizin ilk bölümü olan temel bilgilerle başlayacağız. Temel bilgiler içerisinde analog bilgi, dijital bilgi, direnç nedir, neden kullanılır, ayarlı dirençler ve potansiyometrelerden bahsedeceğiz. İlk olarak analog bilgiyle başlayalım. Analog bilgi zamana göre değişebilen, süreklilik gösteren, sonsuz noktadan oluşan bir bilgi türüdür. Analog bilgiye örnek olarak sıcaklık, nem, ışık, ses, rüzgar şiddeti gibi bilgileri örnek olarak verebiliriz. Ee, analog bir bilgi olarak mesela şu anda rüzgar şiddetini ele alalım. Rüzgar şiddetini ölçen bir sensörümüz olsun ve bu sensörümüz sıfır beş volt aralığında bize e, rüzgarın şiddetine göre gerilim değerini geri döndürsün. Bu kenardaki siyah çizgiyle belirlenmiş olan grafikte bizim rüzgar şiddetimizin voltaj değerleri olarak karşımıza gelsin. Şu anda bizim okuyacak olduğumuz analog sinyalde iki önemli bilgi vardır. Bu iki önemli bilginin bir tanesi ölçecek olduğumuz bilginin çözünürlüğü, diğeri ise ne kadar sıklıkla ölçüm gerçekleştireceğimizdir. Biz burada ölçmüş olduğumuz bilgileri genellikle bizim kullanacak olduğumuz mikro denetleyicili kart on bitlik çözünürlüğe sahiptir. Bu da şu demek, e, maksimum noktada bize e, beş volta karşılık olarak bin yirmi üç değerini verecek. sıfır volta karşılık ise bize sıfır değerini dijital olarak verecek demektir. Buradaki e, bin yirmi üç rakamı nereden geliyor diye soracak olursanız eğer, buradaki bin yirmi üç değeri iki üzeri ondan gelmektedir. iki üzeri on bin yirmi dört yapar. İşte sıfır değerinde hesaba kattığımız zaman işte bin yirmi dörde kadar gitmektedir. bin yirmi üçe kadar gitmektedir. Burada e, kırmızı olan bölgeler bizim örneklemlerimiz. Burada e, bir sinyal ölçümü gerçekleştirilmiş, analog sinyal ölçümü gerçekleştirilmiş ve bu ölçülen değer mikro denetleyicide isterseniz anlık olarak işleyebilirsiniz ya da bu bilgileri depolayabilirsiniz. E, bu artık kullanıcı ne yapmak istiyorsa ona kalmış olan bir durum. Burada ölçülen bilgiler anlık olarak, dikkat ettiyseniz ölçme işlemini gerçekleştirdikten sonra sinyal hala devam etmektedir. Ve bu sinyali bir daha burada ölçmüşüz mesela. Daha sonra yine sinyal devam etmiş. Biz bu esnada yakalayıp bu esnada ölçmüşüz. Yani analog sinyali zaman içerisinde değer almaya devam ediyor ve sürekli olarak bir değer almakta. Dijital bilgi ise anlık bir süreç kesilip bu süreç içerisindeki analog bilgiyi örneklendirerek sıfır ve birlerle ifade edilebilen bilgi türüdür. Belirli bir süreç içerisinde kesildiği için sürekli değildir.
Günümüzde elektronik dünyası dijital tabanlı olduğu için analog bilgiyi dijitale dönüştürerek kullanmamız gerekiyor. sıfır eşittir sıfır volt demek, dijital olarak bir eşittir beş volt demektir. Burada görünmüş olduğu üzere bir tane analog bilgi mevcut. Bu analog bilgiyi son derece sık bir şekilde örneklemler alınmış. E, bu alınan örneklemler e, mikro denetleyicide tutuluyor ve bu tutulan bilgiler ister, istenilen şekilde kullanılabilir. Burada dikkat ettiyseniz e, dijital bilgiyi tekrardan analog bilgiye geri çevirmişler. Her ne kadar biz burada sık örneklem de alsak ve çözünürlüğümüzü yüksek de tutsak, e, yapmış olduğumuz işlemin sonucunda tekrardan analog sinyale birebir aynısını elde edemeyebiliriz ki genellikle de edemeyiz. Bunun sebebi şudur. Biz analog sinyali ne kadar iyi taklit etsek de bizim taklit etme işlemimizde bunu işte analog sinyalden taşan ya da analog sinyale e, erişemeyen noktalarımız olacağından dolayı buradaki eksikliklerden dolayı kayıp yaşayacağız. Bu yaşadığımız kayıpları da en aza indirgemek için filtreler kullanılmaktadır. Filtre devreleri kullanılmaktadır. Dirençle devam edelim. Direnç nedir? Neden kullanılır? Elektrik akımına karşı gösterilen zorluğa direnç deniyor. E, sembolü R harfidir. Birimi ohm'dur. Direnci bir devre içerisindeki akımı sınırlandırmak veya gerilimi bölmek için kullanıyoruz. E, genellikle gerilim bölme noktasında bizim kullanacak olduğumuz mikro denetleyici kartları e, beş volt seviyesinde çalışmaktadır. E, Wi-Fi modülleri ise üç nokta üç volt seviyesinde çalışmaktadır. Bizim gönderecek olduğumuz data hattından transfer edecek olduğumuz bilgiler beş volt seviyesinde olduğu için Wi-Fi modülüne zarar verecektir. E, bunun önüne geçebilmek için biz gerilim bölücüleri kullanıyoruz. Buradaki gerilim bölücüler de birbirine seri bağlanmış iki tane dirençten ibaret oluyor ve e, bizi büyük bir dertten kurtarıyor aslında. Burada gerilim bölmek için kullanılan belli başlı yöntemlerden bir tanesi direkt olarak şöyle bir formülümüz var. İkinci direncin üzerine düşen gerilim eşittir devrenin toplam gerilimi çarpı ikinci direnç bölü birinci direnç artı ikinci direnç şeklinde bir formül. Ee, bunun yerine şunu da yapabilirsiniz. İki tane direncimiz olacak. E, bu iki tane direnç üzerinden geçecek olan akım sabit olacağı için e, gerilim devrenin toplam gerilimi eşittir devrenin üzerine düşen birinci gerilim artı ikinci direncin üstüne düşen ikinci gerilim diye de bu formülden de yine yola çıkabilirsiniz. Yine aynı aslında formüle ulaşacaksınız. Burada e, Direnç türü olarak S M D dirençler mevcuttur. Bu S M D dirençleri genellikle anakartlar üzerinde görebilirsiniz. Burada ilk bölüm bize basamağını verir. İlk iki bölüm mesela şurada bize basamağını veriyor. Şuradaki dört bölümü ise çarpanını bize vermektedir. on üzeri dört olarak. Aynı zamanda burada seramik dirençler görmektesiniz. Büyük bir ihtimal bir bölü sekiz wattlık seramik dirençler bunlar. Watt değeri oldukça düşüktür. Yani yüksek güç tüketimlerinde ya da yüksek akımların üzerinde geçtiğinde muhtemelen, e, çok ısınıp patlayacaktır. Bunun önüne geçebilmek için daha yüksek watt değerlerine ulaşabilen taş dirençler kullanılmaktadır. Dirençleri hesaplarken dikkat etmemiz gereken birkaç tane noktası vardır. Bunlardan ilki bant. Kaç tane banttan oluşuyor? dört bantlı, beş bantlı ve altı bantlı olmak üzere direnç, e, türleri mevcuttur. dört bantlı da direnci şu şekilde incelediğinizde toleransının, yani bir tane rengin diğerlerinden ayrıldığını göreceksiniz. Diğerlerinden daha uzak durduğunu dön-, göreceksiniz. O tek kalan bant, e, toleransı ifade eder ve tolerans her zaman sondadır. Bu sayede direnci ters okuma ihtimalinizi ortadan kaldırmış olursunuz. Ve, e, dört bantlı da şu ilk iki, e, basamağı temsil eder. Üçüncüsü ise çarpanı temsil etmektedir. Bu beş bantlı da ilk üçü basamağı, e, dördüncüsü çarpanı ifade eder. Altı basamaklı da ise yine ilk üçü basamağı, dördüncüsü çarpanı, beşincisi toleransı, altıncısı ise sıcaklık katsayısını verir. Burada dikkat ettiyseniz, e, direncin renk kodlarında işte renklere göre rakamlar aldığını görmektesiniz. E, siyah, kahverengi, kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor, gri, beyaz diye gidiyor. E, buradaki sıralamayı ezberlemek zor olabilir. Ben genellikle şöyle yapıyorum. Sokakta sayamam gibi. Buradaki aradaki ses harfleri çıkarttığınız zaman A, E gibi elinizde buradaki baş harfler kalmakta ve buradaki baş harflerden siyah sıfırla başlamaktadır. E, dikkat ettiyseniz her noktada sıfır ifade etmektedir. Burada bir olmasının sebebi de aslında on üzeri sıfır olmasından kaynaklanmaktadır. on üzeri sıfır eşittir birdir. Kahverengi ise her bantta dikkat ettiyseniz biri ifade ediyor. Çarpanda ise on üzeri biri ifade etmektedir. Kırmızı yine ikiyi ifade ediyor. Çarpanda on üzeri ikiyi ifade etmektedir. Turuncu üçü ifade ediyor. Çarpanda da on üzeri üçü ifade etmektedir ve bu şekilde ilerliyor.
Şimdi buradaki kurallara uygun olarak şuradaki direnç kodlarını okumaya çalışalım. E, toleransımız sonda olduğuna göre direncimiz buradan başlıyor demektir. Kırmızı iki, yeşil beş, turuncu ise çarpan olarak yer aldığı için direkt bir K olarak hesaba katacağız. Burası yirmi beş, yirmi beş K ediyor. Sarı dört, mavi altı, siyah sıfır. Ee, şu anda elimizde dört yüz altmış var. Yanında da turuncu çarpan olarak yer aldığı için dört yüz altmış kilo ohm değerini ifade etmektedir direnç üstündeki değer. Aynı şekilde altı bantlıda ise yine aslında beş bantlıdan çok farklı bir durum söz konusu değil. Sadece en son tarafta bu sefer sıcaklık katsayısı yer almaktadır. Ayarlanabilir dirençler, yani elektrik akımına karşı gösterilen zorluğu üzerindeki dönme noktasından değiştirilebilen direnç türüdür. Ee, genellikle üç bacaklı bir yapıya sahiptir. Şu anda burada bir e, potansiyometre görmektesiniz. Bu bir trimpot, yatık trimpot. E, bir de bunun e, dik olan versiyonu da var. Farklı farklı versiyonları mevcut. Burada dikkat ettiyseniz şu şekil aslında her şeyi açıklıyor. Şurada bir numaralı bacaktan şurada bir direnç gidiyor. üç numaralı bacağa. Yani siz direkt bir ile üç arasında bir bağlantı yapıp şu aradaki bağlantıyı kullanmazsanız artık bu direnç kaç kilo ohmsa e, orada maksimum değeri okuyabilirsiniz. Ayarlı olan noktası ise şu şekilde arada duruyor. Siz buradaki e, bölümü döndürdüğünüz zaman buradaki ok yukarı veya aşağıya doğru hareket ediyor. Ve bu sayede e, bir ile şu bacak arasındaki direnç değeri ya artıyor ya azalıyor. Ve bu sayede bu artıp azalması sayesinde aslında birbirine seri bağlanmış iki direnç görevi görüp e, aradaki direnç değerinin değişmesini sağlayabilmektedir. Yani seri bağlanmış bir direnç diye gibi düşünebilirsiniz. İki tane seri bağlanmış direnç gerilim bölücü özelliğini bu sayede sağlıyor. Buradaki devrede de aslında bunu anlatmaya çalıştık. Buradaki devrede şuradaki sinyal bacağından eğer volt değerini ölçmeye kalkarsanız burası yeşil beşti, siyah sıfır, kırmızı ise on üzeri iki. E, burada elli var. on üzeri iki ile çarptığımızda beş kilo ohm değerini görebilirsiniz. Aynı şekilde burada da beş kilo ohm değeri var. E, iki tane beş kilo ohm değeri. Eğer volt değerimiz de buradan beş volt olarak verildiyse tam orta noktadan buradan bölüm işlemi gerçekleştiğinde iki buçuk voltunu şu bölgeden okuyabilirsiniz. Direnç olarak okuduğunuzda ise e, buradaki direnç değerimiz e, yirmi pardon beş kilo ohm olarak okuyabilirsiniz.
Aynı devreyi e, burada potansiyometre üzerinde de test edebilirsiniz. Burada on kilo ohmluk bir potansiyometre tam orta noktada bulunduğu için beş kilo ohm bu tarafında, beş kilo ohm da bu tarafında kalır. Eğer burası beş voltluk bir gerilim kaynağıysa buradaki sinyal bacağından iki buçuk voltu ölçebilirsiniz. Şimdi devremizi uygulayalım. Ee, bu gerilim bölme ile ilgili formülü kullanacak olduğumuz devreyi kuralım. İlk önce iki tane direnç yerleştiriyorum. Ve bu dirençleri toprağa bağlıyorum. Direnç değerlerini daha rahat hesap yapabilmek için ohm seviyesinde tutacağım. Mesela burada işte beş ohm olsun. Aynı şekilde burası da beş ohm olsun. Burada ohm seviyesinde tuttuğumuz zaman hatta şu araya bir de e, ölçü aleti bağlayıp ne kadar akım geçtiğini ölçelim. İlk önce D C voltmetre ile her bir direncin üzerine düşen gerilimi bulalım. Ve şuradan bir tane ampermetre ile de, bu arada ampermetre devremize seri bağlanır, voltmetre ise devremize paralel bağlanır. Evet, devremizi çalıştırdığımızda amper seviyesinde sıfır nokta elli amperin, yani sıfır nokta beş amperin geçtiğini görüyoruz. sıfır nokta beş amper beş ohmluk direncin üzerinden geçtiğinde sıfır virgül beş çarpı beşten iki buçuğu elde ederiz. E, amper seviyesinde olduğu için de ve burası da ohm kademesinde olduğu için de e, herhangi bir dönüşüm yapmamıza gerek kalmadan iki buçuk volt değerini buradan söyleyebiliyoruz. Aynı şekilde buradan geçen akım buradan da aynı şekilde geçmektedir. Ve buraya da yine iki buçuk volt değeri düşmektedir. Akımı hesaplamaya kalkarsak eğer elimizde beş voltluk bir kaynak var. E, beş ohmluk bir direnç, beş ohmluk diğer dirençle seri bağlı durumda. İkisini topluyoruz. on ohm yapıyor. beş volt eşittir I çarpı on ohm'dan elimizde sıfır virgül beş amperlik bir akım değeri oluşuyor. Tabii ki biz burada genellikle işte beş ohm kademesinde değil de daha çok beş kilo ohm kademesinde e, dirençler kullanmaktayız. Bu sayede devreden geçen akımı mümkün olduğunca kısmaktayız.
Burada değerlerin yanına K yazdığınız zaman kilo ohm olarak atfedilmekte ve kullanmış olduğumuz akım artık o kadar düştü ki amper kademesinde bunu bize gösteremiyor. Buradaki ölçümüzü amperden miliamper seviyesine çekiyoruz ve miliamper seviyesine çektiğimizde ise sıfır nokta beş miliamper akım geçtiğini görmekteyiz. Yine sıfır nokta beş miliamperi de işte ampere çevirerek, buradaki beş kilo ohm'u da ohm'a çevirerek işlem yaptığınızda yine buradaki gerilim değerlerini elde edebilirsiniz. Ya da şuradaki formülü kullanarak da, e, bu işlemi direkt yapabilirsiniz. Burada şundan bahsetmiştik. Gerilim bölücü olarak kullandığımızı ve Wi-Fi modülünde kullandığımızı söylemiştik. E, burada farklı değerler verebiliriz. Mesela burada gelip şu noktada bir kilo ohm kullanıp da dört kilo ohm kullandığımızda bunun üzerine düşen akım hepsinde aynı olduğu için ve buradaki direnç değeri fazla olduğu için akımla direnci çarptığımızda bunun üzerine daha yüksek bir gerilim düşüşü olması gerekiyor. Yani burada dört volt göreceğiz. Burada ise bir volt göreceğiz. Sebebi ise üzerinden geçen akım sabit ama, e, direnç burada fazla olduğu için direnç çarpı akımdan buradaki volt değerimiz daha yüksek çıkmakta. Aslında bunu burada bu şekilde yapmamın sebebi buradaki olayı anlatabilmekten, e, kaynaklanıyor. Burada direncin tam ortasında, ayarlı direncin tam ortasında ölçmüş olduğumuz değer yukarıdaki gibi, işte beş kilo ohm, beş kilo ohm gibi yaptığımızdaki gibi. Ama ben burada kaynağımı ne kadar fazla artı gerilime yaklaştırırsam buradaki direnç o kadar büyüyor, buradaki direnç de o kadar azalıyor. Buradaki direncin büyümesinden kaynaklı olarak da ben bu bölgedeki potansiyel farkı ölçtüğümden ötürü ne olmuş oluyor? Ölçmüş olduğum gerilim değeri yükseliyor. Ve ben burada en maksimum değere ulaştığım zaman beş voltu görebiliyorum. Aynı şekilde bu sefer diğer tarafa doğru gittiğimde ise buradaki direnç büyüyor ve buradaki direnç küçülüyor. E, üzerinden geçen akım da sabit olduğu için buradaki değer küçüldüğünden ötürü de e, ne olmuş oluyor? Buraya düşen gerilim azalmış oluyor ve bu sayede ben bu değerleri bu şekilde ayarlayabiliyorum. E, gerilim bölme işleminde de genellikle Wi-Fi modüllerinde şu değerlerden faydalanıyoruz. Mesela burası, e, piyasada kullanılabilen bir direnç değeri olan yirmi K olabilir ve burası da on K olarak ayarlandığında görüldüğü üzere üç nokta üç volt yirmi K'nın üzerine düşmekte, on K'nın üzerine ise bir nokta altmış yedi volt gerilim düşmektedir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.